11 ayın sultanı Ramazan ayında hem iftar hem de sahur sofralarını şenlendirecek iki güzel şerbet tarifi var sırada. Her ikisi de baharatlarla hazırlanıyor. Hoş tatlarının yanı sıra sağlığa faydaları da çok.
Kalbe, grip, nezleye çok iyi geliyor.
Sindirimi kolaylaştırıyor, mideyi rahatlatıyor, sakinleştirici özelliğiyle de Ramazan sofralarının baş tacı olmaya aday reyhan şerbeti.
Çok kolay. 5 malzemeyle hazırlanıyor.
Peki ama nasıl yapılıyor? İşte tarifi.
Kuru reyhanı bir kaba boşaltıyoruz. Üzerine 8 yemek kaşığı şekeri döküyoruz. 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 3 tane de yıldız anason.
Malzemeler sırasıyla ekleniyor, biraz karıştırılıyor
İnanılmaz bir renk, mor renk.
ve demlenmeye bırakılıyor.
Yaklaşık yarım saat dinlendiriyoruz. Daha sonra süzdürüp çok rahat bir şekilde içebiliriz.
Uzun süren açlık sonrası muhteşem aromasıyla kötü nefes kokusunu da ortadan kaldırıyor reyhan şerbeti.
Zaten bu coğrafi işaretli olan bir ürün Arapgir. Ben de Arapgirliyim. Arapgir'de yetişen reyhanlar hepsi inanılmaz mosmor yani. Mosmor olan reyhanı alsınlar.
İftara daha var ama öncesinde hazırlanıp buzdolabında soğutulup iftar saatinde de afiyetle tüketilebilir.
Ama daha çok soğuk istiyorsak içine buz atabiliriz yani.
Benimki biraz daha sağlıklı olsun diyenler için de bir tarifimiz var mı?
Evet, var ve çok kolay.
Bu tarifte şeker tüketmek istemeyenler için.
Bu zahter kekiğin bir cinsi. Biz de bahçemizdeki kekikleri aldık ve nanemizle beraber, balla beraber bir şerbet yapacağız.
Adı zahter şerbeti, yalnızca 3 malzemeden oluşuyor.
Yaklaşık 1 litre kaynayan suyu alıyoruz. Kekiğimizin üzerine, nanemizin üzerine döküyoruz. 2 yemek kaşığı balımızı aktarıyoruz.
Zahter şerbeti de 15-20 dakika demlendikten sonra hazır.
Çok fazla kaldığı takdirde bir acılaşma olacak. Bu acılaşma istemiyoruz. İftarda, sahurda afiyetle içebilirler.